Ne düşünüyorsun Gözde? Bakıyorsun denize yani şu manzaraya karşı.
Gamze, buraya yakışmıyorum ki. Benim burada elit olmam lazım.
Niye?
Benim konseptim bura değil ki. Burada elit takılak mı 3 gün? Beni lütfen, kibarım. Kimseyle tartışmıyorum. Konuşmamı da değiştireceğim, tamam mı?
Tamam.
Kimseye, hiçbirinize ayak uydurmayacağım. Hiçbir şekilde sinirlenmeyeceğim diyeceğim. Çünkü ortama bak. Sinirlenirsen deniz sana tükürür.
Hadi gidelim artık ya denize. Gene mi?
Tuğba, şezlong çantasını da getir. Bu ne giyiyor ikisi? He?
Şezlong çantası.
Şuraya şezlonga gideceğiz.
Ha, plaj çantası.
Hadi canım. Ne koydun içine? Cips mis koy, bir şey koy. Aç mı kalak orada?
Ne yiyeceksin? Denize de yeme ya.
Çıkınca ben şezlonglarda uzanıp atıştırmayalım mı aperatiflerimizi?
Tamam, garsona söylersin getirir, hadi gel.
Öyle yapıyorlar mı?
Tabii.
O duyguyu yaşamak istiyorum. Biz gidiyoruz, şezlongda gelirsiniz. Nereden gidiliyor? <laughs> Esra, nereden gidiliyor?
Şuradan.
Bak. Hiç beyin yok.
<laughs> Kibarın biraz ya. Elit olacağım diyorsun.
Bunu görünce bozuluyorum. <laughs> Yeşim. Hey Yeşim Hanım. Bakar mısın? Beni almış mı?
Gözde, bu sen misin ya? Gerçekten elit olacaktı Gözde.
Ekmek yok. Ekmeksiz yenir burada. Benim biraz kibar ol. Karşı masamızda profesörler oturuyor. <clears throat> Ay, tabağı biz mi açıyoruz?
Aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ay bağırma bağırma böyle ortamlarda ya.
Gibi çıkıyor. Onu küçültebilir
Ne yapıyorsun Tuğba?
Burnum top gibi çıkıyor. Düzeltebilir miyiz?
Ay, ne kadar güzel manzara. Çok güzel.
Gözde. Benim adım çıkmış. Bak arkaya.
Konu farklı.
Akşam güneşi yok. Gözde, niye insan birazcık kendine bakar hava? Ay
Senin ışığını söndürürüm Yeşim.
Benim ışığım arkada. Güneş.
Battı o da. Allah aşkına şunlar yüzüyorum sanıyor. O simit ne? O makarna. Yani bizi böyle yerlerde rezil ediyorlar. Çıkarsalar dizlerinde deniz. Geldiğimiz tekneye bak. Bir de şuradaki yüzen şey insanlara bakın. VIP. Bir de bizimkilere bakın. Şu şekillere bakın yani. Utanç verici. Gerçekten utanç verici. Ben ilerleyemiyorum bunlar yüzünden.